Oyuncu olarak tabii onun iç dünyasını merak ettim. Ve merak ettikçe yeni şeyler keşfediyorsun. Ve hala da mesela yeni bir senaryo, yeni bir bölüm geliyor. Aa böyle mi olmuş falan deyip araştırıyorsun. Müthiş bir hayranlık duyuyorum. Ve bu kadar bilmiyordum tabii başta. Araştırdıkça böyle bir sonsuz sonsuz bir kuyu diyorum ben Fatih için. Ne biliyoruz ki Fatih hakkında aslında?
İşte onun için soruyorum.
Hiçbir şey bilmiyoruz ki. Yani işte az önce dediğim gibi tarih kitaplarından sadece dışarıdan görünen bir Fatih biliyoruz.
Evet.
Ve ben Fatih'in iç dünyasını merak ettiğim için ve ben böyle inandığım için böyle oynuyorum. Çok kişinin bilmediği şeyler de var.
Pontus'a doğru gidecek misiniz?
Pontus'a, evet, 1461 Pontus, sonrasında Vlad dönemi var.
Güzel.
Vlad inanılmaz bir hikaye.
Evet.
Vlad inanılmaz bir hikaye. Yani Kazıklı Voyvoda hikayesi, Fatih'le birlikte büyümeleri, evet.
Birazcık spoiler almış olduk bak, fena değil yani.